Bu çalıştığımız editör biliyorsunuz data editörümüzdü. Örneğin ben şuraya bir erkek daha ekleyeyim madem. Bunun kilosu doksan beş olsun. Şunun düzeyi de üç olsun. Evet. Şöyle erkek yazalım. Evet. Şunu bahsetmeyi unuttum. Cinsiyet ikide string yazmıştık. E, string veriler zaten sınıfsal veriler olduğu için e, otomatik olarak bunun measurement e, scale'i de e, nominal olarak otomatik olarak geldi. Evet. Üzerinde çalıştığımız bu e, editör data editörümüzdü. Şimdi output editörümüzde neler olabildiğine e, kısaca bir göz gezdirelim. Örneğin basit bir işlem yapalım. Analyze'dan bir sıklık hesabı yapalım. Buradan Descriptive'den e, Frequencies'e geliyoruz. Yani sıklıklara. Burada örneğin cinsiyetimizin sıklık değerine bakalım. Şuradan da bir pie chart işaretleyelim. Yani pasta grafiği. OK diyoruz. Evet. İşlemlerimiz yürütülüyor ve gördüğünüz gibi output üzerinde cinsiyetimin sıklığını belirten, kaç tane e, datam olduğunu söyleyen toplam dokuz tane datam varmış. Bakıyorum, evet, toplam dokuz tane datam var. Bu onu gösteriyor. dokuz tane verim var. Bunlardan dördü kadın, beşi erkekmiş. Bunların yüzdeleri bu şekilde oluşmuş. Birikimin yüzdeleri bu şekilde ve elde edilen e, pasta grafiği de bu şekilde. İşte bütün bunları inceleyebildiğimiz, bütün bu çıktıların üretildiği yer bizim output editörümüz. Bu output editörde e, bir takım değişiklikler yapabiliriz. Örneğin şuraya e, bunun ismini farklı şekilde yazabiliriz. Bunu sileriz. Deriz ki cinsiyet frekans diyebiliriz mesela. Böyle bir tanımlama yapabiliriz. Hangi datasetin kullanıldığını gösteriyor. Bunu mesela silebiliriz. Örneğin. Evet. Bir tablo içerisinde değişiklik yapabiliriz. Örneğin şurada cinsiyet mi yazıyor? Bunu örneğin cinsiyet bir yazıyordu. Cinsiyete değiştirebilirim. Ee, şunun üzerinde e, seçip mesela bunları kopyalayıp ayrı bir belki bir Excel'e bir yere aktarabilirim. Bu işlemleri output üzerinden, output editör üzerinden yaparım. Şuradan da bunların yerlerini belki değiştirebilirim.
Statistiki başa alabilirim vesaire. Buradan seçerek de sağdaki e, şeyleri kontrol edebilirim. Buraya mesela bir sürü çıktı alındığında, birden fazla analiz yapıldığında buradan aşağıya doğru inerek her birini teker teker bulmak e, bazen zaman alabiliyor. Dolayısıyla şurada daha e, özet bir görüntü seçeneği var. Her bir çıkarttığım output ayrı ayrı buraya yerleşiyor. Buradan direkt mesela hangisini istiyorsam onun üzerine tıklayıp gelebilirim. Örneğin pie chart'a mı geleceğim? Yukarıdayım. Pie chart'a gelmek için tıklayıp direkt pie chart'a gelebilirim. Bunun üstünde de bunun başlığını değiştirebilirim vesaire. Bu işlemleri nereden yapıyorum? Output editörüm üzerinden yapıyorum. Evet. Output editör üzerinde daha ayrıntılı duracağız. Şu anda sadece e, incelemek için açtım. Yani output editor diye de bir şey var diye e, açtım. Yine bu output editor üzerinde şuradaki grafiğe müdahale edebiliriz. Bu grafiğe müdahale edebilmek için üzerine çift tıklarım ve chart editörü açarım. Bakın altta chart editörüm. Gördünüz mü? Chart editörümü açtıktan sonra artık bu grafik üzerinde değişiklikler yapabilirim. Mesela ne değişiklik yapabilirim? Şunun rengini değiştirebilirim. Şu ismi gene değiştirebilirim. Başlıkları, şuradaki label'ları değiştirebilirim gibi seçenekler yapabilirim. Label'ları kaldırıp koyabilirim. Evet. Bunun üzerinde her türlü değişikliği yapabilirim. Bunların hepsini de eğer grafikte çalışıyorsam chart editor üzerinden yaparım. Evet. Output editörüm böyle. Eğer bunları komut dosyasına aktarabilirsem komut üzerinden de yürütebilirim. Örneğin tekrar Analyze'a gelelim. Sıklık, biraz önceki pencereye gelelim. Şurada paste diye bir seçenek vardır. Bunu paste'e bastığımda burada yürütmek istediğim işlemin acaba alt düzeyde, kodlar düzeyinde nasıl e, oluştuğunu bana e, syntax editörü açarak buraya yapıştırır. Yani benim burada yaptığım işlem aslında şu komutları gerektirmektedir. Hangi dataset, hangi variable? Bakın burada pie chart al demişiz. Frekansına ilişkin. Order'da değişken setindeki sıralamayı al demişim. Evet.
Bunu direkt bu şekilde yazarak da yürütebilirim. Onun için ya run seçeneğinden all'dan tekrar bakın aynı şeyi bir daha verdi gördüğünüz gibi. Ya da bunların hepsini seçerim. Şuradan gene şu tuşla yürüt derim. Gene bakın aynısını verdi. Yani oradaki syntax komutunu çalıştırarak e, frekansları tekrar ortaya çıkardı. Bunu yap, buna ilişkin karmaşık analizler de hani buraya tasarlayıp koyabiliriz. S P S S'te hatta hazır olarak bulunmayan analizler de mesela buraya yazılıp S P S S'te artık yapılabilir hale getirilmektedir. O yüzden hani geliştiriciler, özellikle program geliştiriciler S P S S'te bu e, seçeneği kullanırlar. Evet. Syntax editörümüz de bu işe yarar. Syntax editörü de gördük. Tabi bunların hepsini ne yapabiliriz? Kopyalayabiliriz. Save as dediğimizde dosya uzantısı S P S olanlar e, bize neyi verecektir? E, syntax dosyalarını verecektir. Evet, şu anda bunu kaydetmek istemiyorum. Aynı şekilde output'u da kaydedebilirim. Onu da gene Save as'ten output dosyalarımda e, son S P S S e, sürümlerinde e, S P V olarak artık e, dosya uzantıları S P V olacak şekilde kaydedilir. Daha eskiden S P O'ydu. Bu yeni grafikleme seçenekleri de S P V oldu artık. Bu şekilde kaydedebilirim. Şu anda bu dursun istiyorum. Datasetimi de gene ne şekilde kaydedebilirim? Save as şeklinde. Bunun uzantısı da ne olacaktır? S A V. S A V dosyaları S P S S'teki data dosyalarını belli eder. S P S uzantılı dosyalar sintaks dosyalarını, S P V uzantılı dosyalarda neyi temsil eder? Benim output dosyalarımı temsil eder. Evet. S P S S'e veri girişi bu şekilde gerçekleştirilir.